Evet, artık sizler benim adamlarımsınız. Hepinizi Herobrine'a dönüştürdüm. Burada bir tane polis Herobrine, burada Tepegöz Herobrine ama bunun gözlerinin ayarları bozuk olduğu için beyaz olmamış gözleri. Çok enteresan. Ve burada da zengin Herobrine ve ben de fakir Herobrine. Artık bu kostümden çıkabilirim. Çünkü çok sıkıcı bir kostüm. Zengin olmak istiyorum. Belki bu karakterin içine girebilirim. Ama artık kendim olma zamanım geldi. Bu karaktere veda ediyorum. Elveda fakir. Oh be, sonunda lanet olası kostümün içinden çıkabildim. İşte burada 4 tane karakter yakaladım. Şimdi bunların hepsini hapse atacağım. Ve şimdi sırada senin o oğlun var, Arda, Örümcek Arda. Şimdi sıra onda. Üvey babadan geçen intikamını aldı ama bu sefer intikam sırası bende. Hepinizin işini teker teker bitireceğimi söylemiştim. Şimdi sırada oğlun Arda'yı öldürmek kaldı. Onu da yakalayacağım ve herkesi yakalayacağım. Önce Arda'ya bir tane telefondan mesaj atmak istiyorum. Ama önce sizi bir hapse koyayım da görün. Evet, şehre geldim. Minecraft Parodileri şehrindeyim ve şu an orta merkezdeki parkta oturuyorum ve hiç kimse beni göremez çünkü şu an hayalet modundayım. Telefonum da güzel ama iPhone 5s, bunlar yeni çıktı. Hiç kimse de yok bu telefonlardan, niye acaba bilmiyorum gerçekten. Neyse, hemen Arda'ya buradan mesaj atayım da gününü göstereyim ona. Hemen şöyle yazayım. Merhaba Arda, ben Herobrine. Oo, televizyonda da Örümcek Adam başlamış. Çok seviyorum bu filmi ya. Aynı benim gibi süper kahramanlık yapıyor. He? Telefondan mesaj geldi. Bakalım telefona kim mesaj atmış ya, Allah Allah. He? Bu kereste fabrikası da kim ya? İsmi kayıtlı değilmiş. Bakalım ne yazmış. Merhaba Arda, ben Herobrine. He? Olamaz. Bu Herobrine'dan bir mesaj. Olamaz. Herobrine'in bana neden mesaj atar ya? Hemen cevap vereyim. Merhaba lan Trik. Vay, Arda hemen mesajımı gördü. Aferin sana küçük çocuk. Bakalım ne yazmış? Ne var lan, tırrik yazmış lan. Lan sen benimle nasıl konuşuyorsun lan, şimdi sen görürsün. Minecraft Parodi'deki bütün karakterlerin hepsini ele geçirdim. Gel onları kurtar. Tamamdır, mesajı gönderdim. Yine yazdı bu tırrik ya. Bakalım şimdi ne yazmış? Minecraft Parodi'deki karakterlerin hepsi elimde yazmış. He? Olamaz. Ben de diyorum ailem nerede ya? Babam nerede diyorum. Tepegöz nerede? Sessizlik var bu şehirde. Olamaz, hemen ona yazayım. Nereye kaçırdın onları, çabuk söyle, gidip kurtaracağım. Tamamdır. Bakalım mesajımı görecek mi? Evet, beklediğim mesaj geldi. Gelip onları kurtaracağım diyor. Tamam o zaman. O zaman gel, zindan adasını yazdım. Tamamdır, gönderdim. Şimdi oraya doğru yola gideyim. Şimdi Arda oraya gelir. Oraya bir sürü karakter koyacağım. Hepsiyle savaşsın. Ama oradan çıkması imkansız. Bakalım ne yazdı bu tırık ya? Ne? Zindan adası mı? Zindan adası da neresi ya? Ben sanki bir ara oranın neresi olduğunu hatırlıyor gibiyim ya. Kerem komiser anlatmıştı. Orası çok tehlikeli bir bölge olduğu için sınır dışı bıraktıklarını söylemişlerdi. Sanırım oradalar.
O zaman hemen örümcek adam kıyafetlerim de hazır olduğuna göre işe koyulabilirim. O zaman örümcek Arda iş başında. Herkesi kurtarmaya başlayabilirim. Tamamdır, şimdi hemen gideceğim ve onları kurtarmam lazım. Olamaz ya, bu Herobrine çok kötü biri ya. Bu Herobrine Minecraft'ın en güçlü karakterlerinden biri. Biz bunu öldürmek için bayağı uğraşmıştık. Hemen örümcek ağlarımla şu tavanlara fırlayayım. Tamamdır, çatıya tırmandık. Hızlı hızlı gitmem lazım. Zindan adası bu nereydi ya? Sanırım buralarda bir yerdeydi çünkü sınır dışı bıraktık demişti. Şöyle atlayalım buraya. Hızlı hızlı uçmam lazım. Örümcek ağlarımı bulutlara doğru fırlatıyorum. Şöyle hop. Şöyle uçalım. Evet. Örümcek ağlarım sayesinde çok hızlıyım be. Yaşasın, iyi ki örümcek adama dönüşmüşüm ya. Gerçekten olamaz. İşte burası zindan adası, burası arkadaşlar. Burası çok tehlikeli bölge. Olamaz, şuraya bakar mısınız? Burada Godzilla karakterleri var. Bunları görmeyeli bayağı olmuştu. Sanırım bunlarla savaşmam lazım ama benim savaşmak için gücüm bunlara yetmez. Ne yapacağım ben ya?
Hey merhaba çocuk, bana bak. Hey buradayım, yerdeyim, bana bak. Ha, bu ses de neydi ya? Bu ses de nereden geldi ya? Allah Allah, bu ses nereden çıktı acaba ya? Yere bak diye sesler geldi ama yere bakıyorum hiçbir şey göremiyorum ya. Arkandayım küçük çocuk, buraya doğru baksana, ben kaka adam. Ne? Arkamda mısın? Bakayım hemen. Hı? Burada bir tane kaka adam var. Olamaz. Kaka adam benle konuşuyor arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Sen de kimsin ya kaka? Ne işin var senin burada? Ben Tepegöz'ün midesinden çıktım. Tepegöz genelde silah getirirdi çantanın içinde. Ama bu sefer bu görev bana ait. Çünkü ben Tepegöz'ün arkadaşıyım. O yüzden sana bu çantanın içinde bir sürü silah getirdim. Bu silahlar sayesinde gidip o kötü karakterlerle savaşıp aileni kurtarabilirsin. Hatta Tepegöz'ü de kurtarabilirsin. Arkadaşımı çok özledim ya. Bayağıdır görüşemiyoruz. Arkadaşlar bu sanırım bir rüya olması lazım. Çünkü Kaka benimle konuşuyor. Gerçekten inanılmaz bir durum bu ya. Tepegöz'ün arkadaşıymış. Memnun oldum tanıştığımızda. Çantanın içinde silah getirmiş. Of arkadaşlar, tamam şimdi inandım arkadaşlar. Çünkü bu Tepegöz'ün arkadaşı olabilir. Çünkü Tepegöz genelde silah getirirdi bana. Sağ ol dostum. Seni çok sevdim Kaka adam diyeceğim sana artık. Neyse arkadaşlar, hazırsanız bu Godzilla'larla savaşmaya başlayabilirim. Şöyle minigunlar var. Anca bunlara minigun patlar. Al bakalım sizi lanet olsun Godzilla karakterleri. Olamaz arkadaşlar. Keşke King Kong olsaydı, o bana yardım ederdi. Pat, al bakalım sen de, tak tak. Geberin bakalım. Örümcek adam güçlerimi kullanmak istemiyorum şimdi arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, Godzilla'ların işini bitirdim. Bu silahlar gerçekten çok güçlüymüş. Kaka adam sayesinde çok iyi işler başaracağım. Evet, burada bir tane köprü var ama köprü yıkılmış arkadaşlar. Koşarak belki köprüden karşıdan karşıya atlayabilirim. Şöyle olamaz arkadaşlar, bakar mısınız? Burada da Kerem komiserler var. Şöyle atlamam lazım karşı. Umarım bir şey olmaz ya. Şöyle
Hoppa dedim, atladım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, bir şeyim yok, bir şeyim yok, bir şeyim yok, tamamdır. Hepsinin işini bitireceğim. Alın bakalım kötü kötü polis Kerem komiserler. Yanıyorum arkadaşlar, yanıyorum. Söndüren yok ama arkadaşlar, lanet olsun ya. Şöyle işinizi bitireceğim lan sizin. Al bakalım. Olamaz arkadaşlar, hayalet güçlerimi kullandım ve duvarın arkasında adamlar olduğunu gördüm. Fark ettiniz mi? Örümcek adam sezgilerim sayesinde o duvarın arkasında kötü karakterlerin olduğunu gördüm ya. Burası da neymiş böyle ya? Olamaz. Aşağıda da var arkadaşlar. Bunlar nasıl aşağı düşmüş acaba ya? Allah Allah ya. Şöyle bir aşağı bakalım. He, olamaz arkadaşlar. Tuzağın içine düştüm ya. İyi ki örümcek adam güçlerim var. Buraya kim tuzak kurmuş ya? Kesin o kötü Herobrine'in fikirleri bunlar. Hemen örümcek adam özelliklerimi kullanarak örümcek ağımla şuradan çıkayım ya. Evet arkadaşlar, örümcek ağım sayesinde bu delikten kurtulabildim ya. Bu nasıl bir tuzak? Herhalde Herobrine ailemi bu şekilde yakalamış, Tepegöz'ü falan ya. Şurada adamlar olması lazım. Olamaz arkadaşlar. Bu Kerem komiser mutasyona uğramış. O Herobrine sayesinde ne hale gelmiş bu karakterler ya. Olamaz. Fakir babam da yanında. Olamaz. Alın size lanet olsun kötü Kerem komiserler, mutasyon fakirler. Alın bakalım. Olamaz. Zengin amcam da burada. Zengin amcamı da öldürelim. Tamamdır arkadaşlar. Bunlar birazcık basit öldü. Olamaz. Venom karakterleri ne işi var burada? Sizin burada ne işiniz var lan? Alın lan size. Lanet olası Venom karakterleri. Bunlar çok tehlikeli arkadaşlar. Bunları biliyorsunuzdur zaten. Tamamdır arkadaşlar. Başarılı bir şekilde çıktım. Buradan da çıktım. Tamamdır arkadaşlar. Burası neresi ya? Hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. Örümcek yetkilerim sayesinde burayı göremiyorum. Burası da neresi acaba? En iyisi burada örümcek ağlarımı kullanayım ya. Tamamdır arkadaşlar. Burayı şimdi bir sonradan göründü ya. Burası neymiş böyle? Venomlar demek ki buradaymış. Alın lan size Venomlar. Biraz sonra da o Herobrine'e örümcek güçlerimi kullanacağım. Ama önce Venomların işini bitirmem lazım. Tamamdır arkadaşlar. İşte böyle. He? İşte burada Herobrine'ler var arkadaşlar. Bakar mısınız? Orada tepe göz var. Bunların hepsini kurtarmam lazım arkadaşlar. Ama kapı kilitli sanırım arkadaşlar ya. Bu kapıyı açmam lazım. Örümcek adam güçlerimi aktif edeyim hemen. Bakalım kapıyı açabilecek miyim? Olamaz arkadaşlar. Kapı açılmıyor. Bu kapıyı açmam için buradaki şifreyi çözmek lazım arkadaşlar. Bakar mısınız? Çanta şifreli. Burada tabloda bir şey yazıyor. 10 çarpı 10 yazıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. 10 çarpı 10'un cevabını bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Bu cevabı ilk bileni sabitleyeceğim. Kalp atacağım videosu ve yorumunu beğeneceğim arkadaşlar. Diğer doğru bilenlere de sadece kalp ve like atacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara bakıyorum. 10 çarpı 10'un cevabına bakalım kimler yazmış. 10 çarpı 10 100 diyen var arkadaşlar, bakalım. Evet arkadaşlar, işte bu. Sizler sayesinde 10 çarpı 10 cevabını bulduk ve anahtarı aldık arkadaşlar. Hemen şu silah mermisi bitenleri kaldıralım da. Şimdi özel güçlerim aktif zaten.
İçeride Herobrine'ler var arkadaşlar, bakar mısınız ya, bunların hepsinin işini bitireceğim. Alın bakalım lan. Gelin lan bakalım. Hepinizin işini bitireceğim lan Herobrine'ler. Alın bakalım. Gelin lan hepiniz sırayla. Olamaz arkadaşlar, örümcek özelliklerim bile yetmiyor bunlara ya. Şöyle hepsini taramam lazım arkadaşlar. Şöyle alın lan bakalım Herobrine'ler. İşinizi bitireceğim size. Örümcek Arda ile uğraşmak neymiş, size gününüzü göstereceğim. Al bakalım. Al bakalım. Şöyle minigunla da sıkalım arkadaşlar. Çat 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 geberin lan. Alın bakalım. Hepsinin işini bitiriyorum arkadaşlar minigun sayesinde. Birazcık da elektronik silah kullanalım arkadaşlar. Al bakalım. Şöyle yakınlaştırın. Pat pat pat. Şöyle minigunlar daha bitmedi. Bende bir sürü minigun var ya. Alın lan Herobrine'lar. Siz kimsiniz de benim Minecraft paylaşımındaki arkadaşlarımı kaçırırsınız ya? Hem ailemi kaçırmışlar hem arkadaşlarımı kaçırmışlar. Arkadaşlar ya bunlar çok kötü. He? Baldi'yi de asmışlar arkadaşlar. Öğretmen Baldi'yi de asmışlar. Belki bunu Tepegöz yapmıştır ya. Emin değilim yani. Şöyle al bakalım elektronik silah. Çat. Bir tane de sen al. Tamamdır arkadaşlar. Hepsinin işini bitirdim. Şimdi kapıların hepsini açtık. Bakar mısınız arkadaşlar? Kerem Komiser Herobrine'e dönüşmüş. Tepegöz'de bir şey yok. Belki o da Herobrine'dir ama belki gözlerinden dolayı görünmüyordur. Evet, fakir babam Herobrine'e dönüşmüş. Zengin amcam da Herobrine'e dönüşmüş. Ulan Baldi'ye ne olmuş burada? Tepegöz, bunu sen mi yaptın yoksa? Merhaba Baldi hocam, nasılsınız?
Arda evlat, beni acilen burada indirmen lazım. Buraya Herobrine astı beni. Çünkü Tepegöz'ü kötü sınıfta bırakmamışım. Ama ben sınıfta bıraktım diye hatırlıyorum. Ne oldu da Tepegöz bu duruma geldi, ben hala anlamış değilim. Herobrine'le biz arkadaştık ama artık onunla küstüm ben.
Vay, demek ki Herobrine'le arkadaşsınız ha Baldi hocam. O zaman siz bu cezayı hak etmişsiniz. Birazcık duvarda asılı kalın da cezanızı böyle bu şekilde ödeyebilirsiniz. Sonra gelip sizi belki kurtarırım ama belki yani ha. Şimdi arkadaşlar burada bir tane kapı var. Bu kapı neden burada var? Neyse, boşmuş arkadaşlar. Bu kapılar da açılmıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Hepsi kilitli ya. Bunları kurtarmam lazım. Hocam siz şifreyi biliyor musunuz? Bakın burada bir tane çanta var. Burada şifre var. Siz biliyor musunuz acaba bu şifreyi?
Herobrine zaten beni buraya o yüzden koydu. Olur da sen buradaki herkesi öldürüp şifreyi çözmeye çalışırsan sana soru sormamı istedi. Sorum şu: Tepegöz'ün kaç tane gözü vardır? Bu soruyu bilirsen Tepegöz'den daha zeki olduğunu ilan edeceğim. Eğer bilemezsen Tepegöz'den daha salak olduğunu herkese söylerim valla.
Ne? Tepegöz'den daha salak olduğumu mu söyleyeceksiniz? Hocam çok basit bir soru ya. Cevap şu arkadaşlar. Bakar mısınız? Tepegöz'ün kaç tane gözü var arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Tepegöz'ün kaç tane gözü var? Yorumlara yazın, kalp atayım, like atayım arkadaşlar ve cevabı bilelim ya. Ben biliyorum cevabı, hatta yazayım şöyle. Cevap 1 arkadaşlar, evet. Gördüğünüz gibi iki tane anahtar verdi. Burada bir şey yok. Buranın anahtarı neden var hala anlamış değilim. Şöyle bir açalım kapıyı. Evet arkadaşlar, işte böyle. Hemen bunların hepsini kurtarmam lazım. Şöyle örümcek adam güçlerimle hepsini kurtardım arkadaşlar. İşte bu. Şunların hepsini dışarı koyayım da bunlar Herobrine'a dönüşmüş. Bunları iksir içirip düzeltebilirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Herobrine benimle mesajlaştı arkadaşlar telefonda ve bana artistlik yaptı. Onun işini bitirdim ve Fakir Herobrine'i, Kerem Komiser Herobrine'i, Tepegöz Herobrine'i ve Zengin Herobrine'i kurtardım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için aşağı kısımdan kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.